Sayın seyirciler, bugün yirmi üç Nisan. E, dolayısıyla piyasaların epeyce bir bölümü kapalı, borsa vesaire falan. Fakat normalde son derece e, sakin olması gereken ekonomik gündem veya piyasa gündemi hiç de sakin değil. Çünkü e, döviz piyasaları dünyada açık ve e, maalesef ki Türk lirası gene e, ciddi bir kaymaya uğruyor e, aşağıya doğru. Şimdi sabah e, iki yetmiş bir e, sularında olan, iki yetmiş birlerde olan dolar T L kuru önce yetmiş ikiyi buldu, sonra yetmiş üçü buldu, sonra yetmiş üç sıfır beş olan tarihi zirveyi kırdı. Hem de ne kırmak? Şimdi sağ iki yetmiş üç yirmi altı şu anda görüyorum. yüzde bire yakın değer kazanmış vaziyette daha şu saatlerde. Euro T L'ye bakacak olursak Euro T L iki doksan ikiyi geçmiş vaziyette. O da hızlı bir şekilde yükseliyor. Dolar kadar değilse bile. Ki bu acayip çünkü şu anda piyasalarda, uluslararası piyasalarda olan bir başka şey de e, doların euroya karşı yükselişi. Şu anda e, iki, e, özür dilerim bir sıfır yedinin altına düşmüş vaziyette euro dolar paritesi. bir sıfır altı seksen dört. Zaman zaman euronun yükseldiği, doların ona göre düştüğü dönemler oluyor biliyorsunuz son e, e, efendim birkaç aydır arada sırada böyle hareketler oluyor ve her seferinde ben buradan sizi uyarmaya çalışıyorum. Euro'nun böyle dolara karşı hızlı hareketlerle efendim bir on noktasına, bir dokuza vesaire falan gelmesi sizi aldatmasın. Bunlar büyük ölçüde spekülatif. Bunun kuvvetli bir temeli, hiç temeli yok demiyorum ama kuvvetli bir temeli yok. Karşısındaki kuvvetler daha fazla. Doların kuvvetlenme ihtimali Euro'ya karşı daha fazla olacaktır diye hatırlarsınız. Neredeyse her seferinde söylüyorum. Tekrar gidişat o tarafa doğru oldu. Peki bugünkü bu e, hareketlerin sebebi ne? Niçin e, dolar yeniden Euro'ya karşı e, ve e, Türk lirasına karşı yükseldi? E, Euro düşerken niçin Türk lirası sadece o dolara karşı değil Euro'ya karşı da değer kaybediyor? Şimdi bu iki soruyu bir arada sormak lazım. Efendim e, dolar iki yetmiş iki e, demiştim ama e, düşünün ki toplam yarım saat önce iki yetmiş ikiye çıkmıştı. Şimdi iki yetmiş üçün üstüne çıktı. Şu anda hafif bir gerilemeyle iki yetmiş iki doksan sekizde e, duruyoruz. Tekrar yetmiş üçün üstüne çıktı. Son derece böyle bir e, e, Açı, ay, ayılarla boğaların, biliyorsunuz boğalar yukarıya yukarıya çıkarmaya, e, uzun pozisyon almaya, öbürleri ise açık pozisyon almaya veya de, efendim aşağıya doğru gitmeye eğilimlidirler ayılar. Bu bir borsa jargonu, döviz piyasaları içinde kullanılır. Dövizde şimdi öyle bir sıkı mücadele var. Şimdi bu mücadeleyi bu hale, Türk lirasını bu hale ne getirdi? Reel kur endeksine bakacak olur isek, ki reel kur endeksini de sağ olsun e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası düzeltti. Artık e, Türk lirası daha <laughs> kuvvetli çıkıyor orada, az da olsa. E, biz meseleleri çözemeyince ölçme yöntemimizi değiştiriyoruz efendim. Böyle bir Türk usulümüz var. Bu işsizlikte de kullanıldı, başka yerlerde de kullanıldı. Bir taraftan e, evet uluslararası e, şeylere, e, kurallara daha uygun e, davranma adına yapılıyor ama nedense bu uluslararası kurallar daima işlerin ters gittiği zamanlarda ve daima e, o tür kurallara geçişin işimize yaradığı, istatistikleri düzelttiği e, hallerde gözüküyor. Neyse, e, bu e, reel kur endeksi, yani Türk lirasının e, temel bir gösterge olarak, yani temel olarak değerli olup olmaması meselesini ölçen kur endeksinde aslına bakarsanız şu anda Türk lirası giderek aşırı değersiz, yani gerçek değerinin de altında bir noktaya geliyor. Bu anlamıyla spekülatörlerin üstüne kolayca saldırabilecekleri bir para olmaması lazım. Çünkü temeli gerçek değerinde oturan, hatta gerçek değerin altında olan bir yerde. E o zaman niye bu kadar e, şiddetli darbe yiyebiliyor? E, çünkü efendim e, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası denilen kuruluş uluslararası e, planda ne yazık ki Türk lirasını savunmak adına herhangi bir e, itibar sahibi olma özelliğini büyük ölçüde kaybetti. Bu dün artık neredeyse davul zurnayla ilan edilmiş durumda. Dün e, Para Politikası Kurulu'nun toplantısı vardı. Bakın aldıkları kararlar şunlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası T L'ye karşı kendisinde tutulan T L mevduatını, yani bankaların ona yatırdığı. Biliyorsunuz Merkez Bankası da bir bankadır. Bankalar da götürür Merkez Bankası'na yatırır para. Efendim oradaki e, paraların e, önemli bir bölümü efendim zorunlu karşılıklardır. Merkez e, bankaların tuttukları e, ne derler adına, mevduatlarının için Merkez Bankası'na yatırmak zorunda oldukları paraya denir zorunlu karşılık. Bu buna elli baz puanlık bir e, zorunlu karşılıklarda artış. Şimdi bu bir nevi sıkı para politikası e, diyelim biz buna efendim.
E, bir nevi sıkı para politikası. Peki ama zaten bir sıkı para politikası uygulanmıyor mu? Çünkü şu kadarını söyleyeyim. Mart sonunda Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlaması yedi altmış sekiz iken yüzde, şimdi sekiz yirmi oldu. Yani elli baz puan zaten e, fiiliyatta faiz arttırdı. Şimdi fiiliyatta faiz arttırırken, efendim çok özür dilerim, şu ekran saver'ını da bir toparlayayım. Efendim, arttırırken politika faizini arttıramama zorunluluğuyla karşılaşmış bir bankayla karşı karşıyayız. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Çünkü hükümet özetle Merkez Bankası'na efendim e, faiz arttırma yasağı koymuş. Neye? Politika faizine. Bu geçmişten beri olan bir şeydi. Son aylarda iyice artık vahim bir hale geldi ve Sayın Tayyip Erdoğan başta olmak üzere bazı hükümet üyelerinin de bazı Cumhurbaşkanı danışmanlarının da yaptıkları konuşmalarla, faiz indir konuşmalarıyla bu panik başladı. Kendisinin şimdi geçici kriz diye ifade ettiği bu paniği büyük ölçüde başladı. Bu konuşmalar aynı zamanda son derece zamansız yapılıyordu. Çünkü dünyada zaten doların kuvvetlendiği bir dönemdeydik. Dövizin kuvvetlendiği ve bizim gibi ülkelerin e, kurlarının zor duruma düştüğü bir dönemdeydik. Yani eğer bu konuşmaların hiç yapılmaması gereken bir dönem var idiyse o bu dönemdi. Yani bu kadar e, yanlış bir politika, yanlış bir yönetim. Şimdi buna karşılık Merkez Bankası bundan birkaç ay, e, özür dilerim birkaç gün önce, bir, bir hafta iki hafta kadar önce dedi ki ben muhtemelen şunları yapabilirim yirmi ikisindeki toplantıda. Nedir onlar? E, döviz depo faizini, döviz depo e, piyasasındaki faizi efendim aşağıya çekebilirim. E, bir de zorunlu karşılıkları arttırabilirim. Şimdi bunları zaten açık etmişsin. Bunlarda da ılımlı bir şey yapacağını söylemişsin. Dolayısıyla bu para politikası e, kurulunun kuvvetini zaten neredeyse sıfırlamışsın. Yani özetle demişsin ki ben faiz falan arttıramam, anca bunları yaparım. Nitekim bunları yaptı. Ne yaptı? Yüzde dolar için yüzde dört buçuktan dörde indirdi. Do, e, dolar depo piyasasındaki. Euro için de iki buçuktan ikiye indirdi. Şimdi efendim e, zorunlu karşılıklar meselesini söyledik. Zaten fazla etkisi olmayan bir hadisedir. E, do, dolar depo denilen şey nedir? Bir piyasa var. O piyasada bankalar birbirlerine efendim e, döviz borç alıp veri, veriyorlar. Garantörlüğünü de Merkez Bankası yapıyor. E, aktif olmayan bir piyasa zaten. Yani iki bin on ikiden beri hele pek bir e, doğru dürüst faaliyet yok. Yani sen orada bir şey yapsan ne olur, yapmasan ne olur. Orada yaptığın efendime söyleyeyim yarım puanlık e, döviz indirimi ne olur? Yani do, maksat hani biz piyasa hakkında bir şeyler yapıyoruz. Yani unutmadık sizi demek. Bakın dün altmış milyon dolarlık e, e, şey açtı e, Merkez Bankası. E, döviz satım ihalesi açtı.
Hiçbir faydası olmadı. Yani dün sadece şöyle bir e, geçici fren etkisi yarattı. Bakın bugün tekrar yetmiş üçün üstünde. E, dolayısıyla gidişat kötü. E, Merkez Bankası bu açıklamalarından kendisinin çaresizliğini gösterdi. Dikkat ederseniz iki hafta kadar önce bu açı şeylere, yani biz böyle bir döviz depo faizinde e, bir e, sınırlı ölçülü indirim yap- yaparız, zorunlu karşılıklarda da ölçülü bir yükseltme yaparız diye ilan ettiğinde kendisinin Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu açıklamalarını burada eleştirmiştim. Demiştim ki bir, şimdi niye söylüyorsun? Yani evet. İkincisi, yani bu senin zavallılığını gösteriyor açıkçası. E, çünkü söylediğin tedbirler hiçbir şey yapmayacağım demekle eş anlamlı. Yani hiç tedbir almasan buna umursamıyorum dersin. O da bir şeydir. Ya ben çok yiğit adamım, böyle şeyler beni ilgilendirmez. Çıktığı gibi düşer bu döviz falan demiş. Hayır, hem umursuyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Hem de yaptığın şeyler elinde hiçbir aletin kalmadığının itirafı. Şimdi efendim bu arada başka bir şey daha söyleyeyim. Bakın e, süremiz hemen hemen bitmek üzere. Gösterge faizi de bu arada efendim nereye çıkardılar? yüzde on tahvil faizini yüzde ona e, kadar çıktı dün. Şu, şu anda işte biraz e, altında duruyor. E, dokuz on arası bir yerde duruyor. dokuz seksen dokuz doksan. E, politika faizi efendim yüzde yedi buçukta hiç değiştirmeden bıraktı ama dediğim gibi ağırlıklı fonlama faiziyle resmen faiz arttırımı çoktan yapılmış vaziyette. Bankalar arası piyasada e, gecelik faiz zaten yüzde on biri bulmuş vaziyette. Yani sen sırf faiz indirmeyeceğim diye bütün bu hadiseleri başlat, krizi başlat. Sonunda da faizlerin tamamını iki haneli seviyeye getir. Dünyada bundan daha aptalca, açık söylüyorum yani, bundan daha enayice bir başka e, para yönetimi ben duymadım. Yani en azından yıllardır duymadım diyeyim. E, sonucu budur. Sonuç, faizi yükseltmeyeceğim diye bütün piyasa faizlerini, politika faizini, Merkez Bankası'nın politika faizini yükseltmeyeceğim diye bütün piyasa faizlerini, ki asıl herkesi ilgilendiren piyasa faizi, onların tamamını yükselt. Bundan beraber bir de lüzumsuz yere dövizi de yükselt. E, sonunda olan budur efendim. E, bu arada tek bir e, cümleyle söyleyeyim. Çin tarafına dikkat edin. Bunu e, konuşmak üzere. Çin'le bizim ne alakamız var demeyin. Çin'de çok ciddi işler oluyor. Bütün dünyayı etkileyecek gibi gözüküyor diyeyim. Ve e, akşam üzeri görüşmek üzere. Size iyi bir gün, iyi bir tatil dileyim.